Night tamamlandı bende.
Şimdi senden TP edeceğim, ileri doğru yürü. Hızlı yürü. İleri doğru. Hah. Bak buklu yer burası. Burayı al KSC'yi. Çık. Atlayamıyorum. Şimdi seni çekeceğim Gökhan yanıma. Sen ileri doğru koşacaksın. Zıpla ileri doğru. İleri doğru koş. Gökhan şu tarafa doğru.
Suya mı atlayayım?
Suya doğru değil lan. Diğer tarafa doğru. Bak solumdaki toprak yola doğru koş.
Tamam, şu herifi alayım bir saniye dur.
Alttalar la alttalar in.
Bana bırakın, bana, bana.
Geberdi ibne.
<laughs> Öldü o. Aa, nasıl kaçtı lan o? Uçayım mı şuradan da?
Bas AC.
Şuradan ah, çıkayım yukarı.
Çık zıpla.
Çıktım, normal çıktım.
Tamam TP et beni. TP et. Şerefsizler. Taş çıktı taş. BM para kastım.
Nasıl yürüyorsunuz lan oradan?
Gidip paraları bırakın.
Emre çeksene, kaldım ben. Abime para.
Don attım ya.
Bu adam sürekli sürekli bir şey yazıyor ya.
Don at. Don at.
Bir Maradona'yı geçeyim, ne yazıyor merak ettim.
Yazma. Geçme, ben ona cevap tuttum. TM olarak yazdım.
Kapatayım videoyu.
Kapatma. Her şey kayıtta olsun.
Hala çekiyor.
Çek. Parayı bırak. Gökhan sudan geçerken videoyu çek, tamam mı?
Oğlum.
LR ile geçerken çek.
LR ile mi geçeyim? Dur. Böyle girebiliyor muyum? Bir saniye bakayım.
Zıpla, zıpla öyle gir lan salak, wallhack gibi girme.
Ha, şu an giremiyorum. Tamam.
LR ile geç.
Tamam, giriyorum bir saniye.
Videoyu da al.
Aa, giremedim.
Niye?
Girme, atla zıpladım da girmedi.
Şöyle şuradan zıplayacaksın.
Dur bekle, dur bakıyorum. Şuradan girerim ama. Ha, buradan girerim.
Gir.
Dur bekle, dolsun da.
Ne güzel bak. Şu adamlara bu kadar bak kaç gündür kasıyorlar. Hiç kimse gelip banlamıyor. Bari NP'sini yek. Atla.
Tuttum ipneyi. Dur dolsun da.
Atla.
Dolsun, geliyor geliyor. Caziye doğru gidiyor.
Emin gel sen de hacı.
Tamam atlıyorum. Şuradan atlıyorum. Girmedi lan. Ah girdim.
Ya. Heh, çek şimdi.
Girdim girdim.
Çek.
Ha şimdi her şey kanıtlanmış oldu.
Hah tamam. Nasıl geçtiğimizin kanıtı da var.
Bu ses kayıtlarını da silmiyorum zaten. Bu ses kayıtlarını da şey diyeceğim.
Silme.
Ha, bu ses kayıtlarını da atalım.
Tut şimdi şu şerefsiz Mustafa'yı. Gel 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 gel.
Mustafa. Woohoo!
Diğerleri yukarıdaydı.
Bırakın. Bırakın bana, bırakın gözünüzü seveyim. Wow! Köpek.
<laughs>
<laughs> Aa! Oldu mu bu şimdi?
Of.
Oldu mu?
Of.
Aa, Nova attım tabi la. Onu düşünmedi.
Neredeler?
AC.
Çekil Gökhan çekil. Biriniz ölecek. Biriniz ölecek. Gökhan.
Ya biriniz uzağa git. Emre uçsana abi sen oraya.
Uçuyorum.
Kalkıyorum.
Kalk.
Al. Bu SC'den birkaç tane daha alayım ya.
Tamam.
AC AC I C C. <laughs> Lan Tugay bunu izlese yine.
Neredeler?
Tugay bunu izlese yine güler ha. AC AC C C.
Yukarı geçti, yukarı geçti. Adam çıktı yukarı. Çık Gökhan şuradan yukarı çık.
Tamam. Oo, çıktı mı Cazi? Git bakayım. Çıktı mı?
Adama dedim ki istediğin kadar ağla dedim. LR Mage geçiyor, geçerken çekiyor, CR'yi yolluyoruz, formatı koyuyoruz.
Bam!
Kastırmayacağız sana dedim. Bir güzel de NF'ni yiyeceğiz dedim. Enayi dedim.
Woohoo!
Hacı.
Çek beni geri.
Oh ölüyorum. Dur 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 dur.
Bu benim Power Up Store'ya bağlanmıyor ya. Siteden yükleniyor mu? Godbray yazsam.
Siteden sana kod gelecek. Nasıl sen inventor'ına çektiğinde yükleyemedin mi?
Yok. Yok.
Ölüyorum ula.
Yemek de yapmaya çalışıyorum.
Sadece atın. Bünyamin'i çekme istiyorsan ya. Korkuyor adam.
Oğlum ne gerek var orada? Niye durayım ki yani? Korkmakla alakası yok. Gerek var mı böyle bir şey?
O adamlara kastırmıyoruz.
Yok. Ya tamam. Neyi kastırmıyor?
Para kastırmıyoruz.
Onlar her türlü kasacak ya. Sen nasıl kastırmayacaksın onları?
Hadi kassın göreyim de.
Gece girer gene kasar.
Hadi bakayım kassın göreyim.
Ya sen çıkınca girer kardeşim. Çok mu zor? Başka yere geçer.
Ben çık varken ben onun NP'sini yiyor muyum?
Tuttum.
Yiyorum. Tamam yeter. O NP almaya gider biraz.
Öldürdüm ben. Tamam. Sıkıntı yok. Güm.
Helal. Hadi biraz NP'sini yiyelim. Bir 2K yaptıktan sonra zaten o salak gelmez.
Dur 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 dur. Tuttum, dur dur dur. Allah! Emre çok pis sıkıştırdım.
Durdan üstüne atlayacağım onun. Aha iki tane. Wow! <laughs>
Al.
Harika oldu ya. Artı atsanıza bana. Lan ne eğleniyor peçim ya. AC'de atsana. Eyvallah. Adam PM atıyor ya. O kadar zoruna gitmiş yani.
Abi atışını istediği kadar az.
<laughs> Kaç level lan bu?
Sen video aldın mı geçerken?
Tek vurdum lan adama.
Çık bir yukarıya, çık. Yukarı çık. Gökhan bekle. Yukarı çık.
Çıktım çıktım.
Şimdi videoyu aç. Video var mı açık programı?
Açık kanka, full açık full. Merak etme.
Açık, tamam, bir aç. Şimdi geçerken bir daha çek suya. Suya geçerken bir daha çek. Sonra beni çek. Tamam mı? Sonra Koxperları da çek. Keserken de çek. Tamam.
Nasıl şimdi ton atmam gerekiyor çünkü buradan çıkılmıyor.
Tamam, ton at.
Nasıl buraya nereymiş?
Ton at. Ton at. Beni çek ilk önce.
Al.
Beni değil lan. Damindeyim ben.
Damini çektim işte.
Beni çek, Damini çek lan. Damin ben. Benim. Damin benim.
Kanka seni çekiyorum zaten.
Sen. Lan geri zekalı.
Ay. <laughs>
Ben Josel'im miyim?
Hah çıktı lan Cazi.
Tamam, bekle şimdi. Bekle.
Tamam ben çıkamadım.
Şimdi aç videonu. Aç video.
Açık. Aha burada. Allah.
Vur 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 vur. Al videonu açık. Geç şimdi oradan suya. Geç beni çek. Zıplayarak mı geçtin? Alo.
Bu ne kodu?
Zıplayarak mı geçtin?
<laughs> Stop lan tek yedi lan.
İyi.
Amına koy ne güzel NFT.
Gel buradalar, gel gel gel. Josel'in oraya çık. Aga benim tut vur.
Çek beni çek, gözünün yağını ya.
Diyorum şuna.
Ha?
Atla bir şuradan, atla gel.
Tamam.
Geçemiyorum.
Aa, atladım geçmedi. Geçmiyor buradan. Bir daha atlarsam bir saat bekleyeceğim.
Bekle dur. Şuradan geçeceğiz.
Aa şura yakaladım. Dur. Şuradan az bir şey daha geçersem.
Gökhan ileri doğru koş. İleri doğru koş. Şu tarafa doğru koş. Şu tarafa. Geç ileri doğru koş. Atla.
Aa bak olmadı.
Lan nasıl ileri doğru atlıyorsun be çocuk?
Abi atlamıyor işte.
Bak şimdi seni TP edeceğim. Şu tarafa doğru, suya doğru koşuyorsun.
Yürüyorum tamam ben yürüyorum.
Yürü.
Olmadı. Seri bir şekilde 3 kişi çekmesi lazım.
Bekle. Geç şuradan gel. Sen nereden girdiysen demin oradan gireceksin Gökhan.
Kanka ben buradan girmedim ki, ben dur, ben şuradan girdim. Gel.
Oradan gir.
Aa buradan girdim.
Gir oradan gene.
Şöyle yaptım bir saniye. Ha. Lan! Dur la dur Cazi. Kim çekti la beni az önce oraya? Cazi çek çek. Dur bir saniye dur abi. Ha. Emre tamam. Hop. Aa olmadı. <laughs>
Lan ileri doğru basmazsan W'ye geçmez.
Kanka bastım bastım. Basılı yapıyorum zaten. Bir daha çek.
Sen beni çek, sen beni çek, sen çek.
İleri doğru itiyorum.
Beni çekeceksin lan.
Seni çekti.
Dummy style.
Ha. Ya abi ne bileyim üstüne tıklı parti ama olmuyor.
Aha öldü salak.
<laughs> Kaç level bunlar?
Valla 70 mi 50 mi bilmiyorum. 63.
Aha orada. Adam hala bana şey diyor ya. Hay ağzına sıçayım yine girmedi ya. Olmuyor olmuyor. Yine atladım yine. Woohoo! Emre içeri girdi ve deldi. Küfür etme Emre. Çek, çek beni, çek beni. Aşağıdan topluyorum, çek. Kanka birimizin olsun çek işte. Topladım aşağıdan. Dal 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 dal.
Döşenini çek.
Çektim.
Oğlum beni çekmeyin ya.
Benim tut. DB atmazsan kim kesecek?
Lan Koxper'a DB mi istiyorsun Emre?
Evet. Aga benim.
Allah.
Wow! Orada durun, ben yandan gidiyorum.
Abi yemek yiyeyim geleceğim ben.
Tamam.
Hüseyin acele et bak. Eğlence eğlence.
Ya o buradan Power Up Store'a falan bağlanmıyor. Yurt dışı IP'leriyle sıkıntıları var.
Adama heal at, heal.
Aa.
Biriniz Power Up'a bağlanmanız lazım. Yani Gold'u hallettim ama Power Up'a girip Volki olaylarını birinin halletmesi lazım.
Anladım. Başka türlü yapamazsın. Ha, siteye gir. Knight Online sitesinden bizzat yükleme yapabiliyorsun.
Gold yükledim zaten.
E
Pus'tan şey alamıyorum. Volki alınmıyor.
Heal. Lan.
Geleceğim, görüşürüz.
User left your channel.
Gökhan nerede?
La hil. Hil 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 hil. Tepelerine bastım.
Hah, vurdum.
Dondu, ben de uyudum. Adam bir iş yaparken diğer işi yapamıyor ya. Konuşamıyor ya.
Ya bu Descartes'lerin çarı mı lan yoksa? Bas.
Olabilir abi.
Vallahi bilmiyorum hacı ama çok zoruna gitmiş. Çıkın oradan, banlatırlar.
Descartes kim ya?
Çıkın oradan. Çıkın oradan çıkın Gökhan.
Çıkma çıkma, niye çıkıyorsun kardeşim?
Descartes kim?
Banlatırsa banlatsın.
Abi çık, ne gerek var ya? Niye demek bana atırsa falan? Niye banlanalım abi?
Çekiyorlar lan.
Abi banlatabiliyorsa banlatsın. Ben adamları videoya almak için girdim. Videoda alıyorum şu anda. Hadi banlatsın.
Ben de alıyorum, bende de var.
Tamam aldıysan videonu çık, daha niye duruyorsun orada?
Kesiyor, kestikleri hala kestiklerini gösteriyorum. Adamları da kesiyorum, kastırtmıyorum. Koxperlara ekmek yedirtmiyorum. Beni banlayacaklar. Sana banlayabilirler.
Oğlum PK atalım gelin, adam var burada.
Uçayım yukarı Emre.
Uç.
Uçmuyor ya. Kaldım burada. Ya uç dedin, beni boşa uçturttun ya. Bu ne lan? Tıkandım ben burada. Mustafa Topaloğlu bana PM atıyor.
Kalis. Kalesi.
Ne oluyor la? Ne yapıyoruz Emre? <laughs> Adam diyor çıkamıyoruz. Dur bekle çıkacak. Lan yine çıkamadım ya. Şöyle bir tane daha aldım.
Parti full mü?
Video bunları da almışken bunları da alayım.
La Allah çenen çekilsin. Sus lan. Partiniz full müdür?
Parti full değil. Gelecek mi?
Var mı? Varsa çağır geleyim oğlum.
Ha öldü lan.
Ölür abi, dayanamaz. Baksana adamları tutup çekiyorum da.
Neyse. İyi ya. Gidip biraz biraz bir daha keseriz. Bünyamin.
Efendim?
Hala korkuyor musun lan? Lan bir şey olmaz merak etme. Ben bizzat koyduracağım o videoyu. Koyacağım yere. Foruma da koyacağım. Koxperları deşifre etmek diye. Konu adı bu.
Mevzu senin Koxperları deşifre etmen değil Emre. Orada oyunun bug'unu kullanarak oraya girmen.
Ney? Sikerim bugünü bugünü.
<laughs> Ne güzel söyle, sikerim bugün bugünü.
Ya yemişim.